B falan gittiklerini düşünsene.
Almira yavaş yavaş yavaş.
Birine vurdum. <gasps> Ama kız götümün dibinde dolanmayın ya.
Bak bak şu öndeki cam. Dön geri, dön geri, dön geri. Şunu alsam. Şunu yesem.
Hadi kral.
Beta'yı yedim.
O da low, o da low.
Hoş.
Zenci olan low.
Oğlum.
Aa.
Arka arka. Helal.
İşte bu be. CT.
Aa!
Ben bitten vuracağım ben bir şey.
Almira B'yi açtı.
B'yi aldım. Ben tüneldeyim. Dur kanka, nerelere?
Helal be Almira.
Doğru geçtim, bir de doğru gidiyor. Açılmıyor doğru. Helal.
Mid giriyor.
Dur. Aa.
Ay. Tünel mi duydum? Helal.
Geldi geldi.
Yakın yakın sağ.
Aa!
Helal.
Bundan sonra izle.
Oy.
Ne yaptın kız?
Sen ne var? Ay.
Ne yapıyorsun sen?
Klas.
Arkadaşlar rotate yapabiliriz. Site göremiyorum, smoke var.
Ay.
Helal. Girin ya, girdiniz zaten. Tamamdır, last short. Helal.
Ay. Ay. Aa!
Helal.
Hayda.